Ay, ay, sabah olmuş. Çok kötü bir rüya gördüm. Of. Allah'ım. Çok sıkıcı bir gün. Her zamanki gibi. Şu tipime bak. Halime bak. Saçlarımı da kestiremiyorum. He, ne param var, ne işim var. Kimse beni işe almıyor. Berbere zaten borcum var. Adama görükmemek için hiç berberin önünden bile geçmiyorum. Bari iş arayayım da belki bir şey bulurum. Arabamla gideyim, elektrikli ama olsun, yine de ayağımı yerden kesiyor. Ay, hastayım galiba. Of, arabayı da sürttük ya. Boş ver, böyle iyi. Bu arabayı mı satsam acaba? Ben nasıl satacağım ki? Telefonum yok. İlana da veremem. Dur bir saniye. Aklıma iyi bir fikir geldi. Kaçak olarak uçağa binsem, kimliksiz pasaportsuz gizlice ve oradan Amerika'ya gidip güzel bir iş bulabilirim. Ama beni Almanya'da yaşatmazlar ki. Şu tipime bak, saça bak. Of ya, of of. Evet, çok sıkıcı. Gideceğim buradan atlayacağım şimdi. Atlayacağım ya. Atlayacağım. Heh. Atlayacağım. Yeter artık. Yaşamak istemiyorum. Kimse beni tutmasın. Aa! Aa, arkadaşlar. Aa, of, of. Belim. Herhalde sol ayağım kırıldı. Bakın, hareket edince sallanıyor. Of. Aa, ben yukarıya çıkacağım ve arabamı almaya çalışacağım. Ah, yukarıya doğru gidiyorum. Evet, arabaya yaklaşıyorum. O geleceğim. Oh. Keşke ölseydim. Neden ölmedim ya? Neden? Neden? Ağlayacağım şimdi. Ölmüyorum, sürünüyorum ya. Of, hastaneye gideceğim. Ayağım çok kötü. Oh. Hemen hastaneye gitmeliyim.
Abo milletin evine girdim. O fazla hızlı da süremiyorum arabaya. Araba zaten yavaş. Bir de ben yavaş sürüyorum ayağım kırıldığı için. Of of. Ne oluyor ya? Çattık ya, bütün deliler de bizi buluyor. Arabamızı da kilitleyelim. Dur bir saniye. Oh. Çalmasınlar, zaten tek varım yoğum bu. Bunu da kaybetmeyeyim. Of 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 of. Ne oluyor la? Bu zır psikopat. Oo. Rezervasyonda kimse yok mu ya? Bekleyeyim o zaman. O arkadaşlar bana bunu verdiler. Ayağım kırık olduğu için bununla artık yürüyeceğim. Bakın, sol ayağım böyle. Oh. Ah. Ah. Hiç alçıya da almadılar. Böyle hastanenin Allah bin türlü belasını versin. Oh, ayağım. Arabam da burada kalacak. Dur ya bir saniye. Burada dursam kapıyı açıp direkt binebilir miyim acaba? Hiç ayağımı şey yapmadan kendimi zıplatsam. Oh. Bunu arkaya at. İyi. Of, bir de evimi mi soydular ya? Allah'ım var belasını versin. Araba gitmiyor. Aha, araba da bozuldu. Oh, iyi oldu. Of of. Bununla en azından biraz hızlı gidebiliyorum. 25 basıyor. Güzel. Oh. Birkaç param vardı, onu da çaldılar. Kesin şu velet çalmıştır. Oh. Of anam of. Anam of. Kapıyı açayım. Oh. Oh.
Oh, gideyim biraz yatayım. Oh. Oh, ah, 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 ah. Baksanıza kasamı da boşaltmışlar şerefsizler. Of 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 of. Kasamda hiç para yok. Kasamı kapatayım bari. O zaman arkadaşlar tek bir çare kaldı. İyileştikten sonra bankayı patlatacağım. Biraz uyuyayım ya. Çok yorgunum. Oh. Evet arkadaşlar, birkaç gün sonra iyileştim. Burada bir şeyler yazıyor. Karaladım. <laughs> Belki birinin resmini ne oldu be? Of. Şu an tek bir çare kaldı. O gün bugün bankayı soyacağım. Buradan giysilerimi giyeyim. Haha, o gün bugündür. Silahlarım da cebimde. Hahaha. Şu an ne kadar bir geri param geldi. Banka ödedi ama ben bütün paraları çalacağım. Lan bu araba ne? O zaman arabayı kaçıracağım. İnşallah spam oldu be. Ah, arabayı kilitlediler. Ha, şimdi neyle gideceğim? Mecbur yürüyeceğiz. Ah, kahretsin. Yürümekten nefret ediyorum. Uy, koş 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 koş. Şuradaki silahçıdan bomba ve silah çaldım. Buradaki kartı alalım. Yukarı çıkalım. Adam yakalamadan koş. Heh. 3 2 1. Yat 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 yat. Kimse yokmuş. Boşuna, boşuna dram klik yaptım. Kaç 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 kaç. Buradan kaç kaç kaç. Topuk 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 topuk. Bas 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 bas. Artık kendime yepyeni eşyalar alacağım. <laughs> Çok zengin olacağım. Evdeki paramı da üzerine koyacağım. Milyarder olacağım.
Buradan eve kadar koşacağım şimdi. Of, çok yorulacağım. Abo, adam orada, adam orada, adam orada. Kaç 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 kaç. Silahları çaldım adam. Kaç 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 kaç. Sonunda eve geldim. Şimdi evdeki paramı da alacağım ve buradan, bu lanet olası evden gideceğim. Aç. Al parayı. Tamam, bu kadar para da kalsın. Gidiyoruz. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Kurtulacağım bu lanet olası evden. Evi yakacağım ya. Evi yakacağım. Yeter artık. Canıma tak etti. Yeter yeter. Kendi kasamı patlatacağım. <laughs> Kaç kaç. Niye kaçıyorum ki? Kendi evim. Lanet olası ev. Oh, arabamı da aldım, gidiyorum. Vay be. Bir gün buradan atlamıştım. İyi ki de ölmemişim be. Ölseydim bu kadar parayı nereden ödeyecektim? Heh, evime de geldim. Hem arabam hem ev. Aslında bunun daha büyüğü 4x4 kahverengi bir araba vardı da onu alacaktım ama bu ev için almadım. Bu ev, yani ev daha önemli. Aha, arkayı çarptık. Arabayı kitle. Lan kitle. Heh. Eve bak, eve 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 bak be. Ev ilk defa. O aşağıda basketbol salonu mu var? Aşağıda basketbol salonu mu var? Git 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 git. Lan asansör var işte. Oo bak, bu benim işim. Bu benim için. Lan gelmedi bile. Lan gelmiyor. Bak ya, hiç de potaya bile değmiyor yani. Arka tahta. Jant. Hadi. Çok yakınız. Oo. Her yere çarptı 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 ve skora ulaştı. Evet, boş ver. Bunu sonra oynarım. Bu ne? Evde bazı özellikler var. Basketbol, fun house. Fun house ne be? Benim çocuğum yok olsaydı oynatırdım. Basketbola geri dön. Basketbol. Evet, tamam, basketbol olmuş. Evin yukarı... Lan deprem oluyor! Deprem oluyor! İmdat! Ha, geçti.
5.9 büyüklüğünde bir deprem oldu. Ha, ben daha yatmam ki. Korkudan yatamam. Korkarım. Of, jacuzziye bak. Arkadaşlar şu an şimdi bir jacuzziye girelim. Evet arkadaşlar, jacuzziye girdim. Of, çok iyi be. Of. Kırmızı, yeşil, mavi, sarı. Işıl ışıl her yer. Her yer sanki pavyon. Saçımı da öyle dik değil ama dik olmasından iyidir. Şimdi size bir göstereceğim. Burada banyomuz var. Burada bıcı bıcı yapıyorsunuz. Bıcı bıcı eğlence. Suyu kapat, su faturası gelmesin, bir de onunla uğraşmayın. Burada sıçıyorsunuz veya çişinizi yapıyorsunuz. Burada ellerinizi yıkıyorsunuz. Dişlerimde de parlak be. Sonra burada misafir odaları. Bu çocuk odası, bu misafir odası. Arkadaşlar kasamızı da gizli yaptırdım. Bakın buradaki yaprağa basıyorsunuz ve burada. Ha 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 ha. Burası da normal salon. Hadi arkadaşlar sizinle biraz şeye gidelim yani. Plaja. Biraz gezmiş oluruz. <laughs> Ben de bir aralar böyleydim. Ama ben daha yok ya, bu daha mı fakir? Evet arkadaşlar, herhalde bu adam benden daha fakir. Karavanda yaşıyor. Ben en azından şeyde yaşıyordum. Bu ne yapıyor be? En azından bir evim vardı küçük de olsa. Kanka buradakiler sıyırmış, ben size söyleyeyim. Bu arka taraf yok ya, buradan daha iyi. Buradan böyle yağdıra yağdıra. Üzerimi de değiştirmedim bu arada havuza gireceğim diye. Arabamızı şuraya park edelim. Hop. Ay yanıyorum yanıyorum. Oh iyi. O basketbol topu da hala bende kalmış ya. Bir gün gelecek buradaki evi de alacağım. Şu an arkadaşlar şu karşıdaki yeri kiraladım. Bu tekneyi de kiraladım ama bir gün bu plajın sahibi ben olacağım be. Görürsünüz. Bu kulübe benim olacak. Buradaki ev benim olacak. Her yer benim olacak. Bu yat bile. Ben çıkamıyorum, boğulacağım. Ha. Evet, burası arkadaşlarınızla, sevgililerinizle gelebileceğiniz bir yer. Burada da böyle uzanıyorsunuz. Böyle.
Sonra alt katı da var. Orayı da gezdireyim hemen. Lambayı kim kapattı ya? Buradan şu geminin üst tarafına gidiyoruz. Burada sevginiz varsa eğer gelip Titanic yapabilirsiniz. Benim kimsem yok. Aa, düşüyorum. Hop, oh, oh. Boğuluyorum arkadaşlar. Boğuluyorum arkadaşlar. Boğuluyordum ya. Geminin altına girdim. Evet arkadaşlar, orası öyle, burası da böyle işte banyo, yatak odası falan. Burada niye şampuan var? Ha, şampanyaymış. Patlatırız bir gün. Burası da geminin sürüş yeri. Sürebiliyor muyuz? Hayır. Bakın herhalde sürebiliyor muyuz? Tık hareket etmiyor. Tık. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda burada sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videonun daha fazla gelmesi istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Ve yorumlara da yazın yani hangi şeyi yapalım diye. Ve bu video 5 like'ı geçerse eğer kız düşürmeye çalışacağız. Görüşürüz. Bay bay.